I want it all.
Anne babanın yaptığı bir hata daha. Her gördüğünüzde çocuğa bir fırça. Şöyle geçiyorsunuz, çocuk odada bir fırça. Böyle geçiyorsunuz, bir fırça. Siz bir cümle ağzınızdan çıkıyor söylüyorsunuz ama çocukta o birikiyor. Nefrete dönüşüyor. Dikkat edin, bir cümle kullanacağınız zaman kullanmadan önce şöyle bir düşünün. Ben bunu bu çocuğa bugün söyledim mi? Genellikle yapılıyor. E yeter ama yani. Zulmetmeyin çocuklara. Çocukların da hataları var. Ama önce ebeveynin hatasını düzeltmemiz lazım. Çocuk tabletle meşgul mesela. Çocuk tablet fırçasını günde sekiz kez yemiştir en az. yirmi kez yiyenleri bile var. Baba yeter artık, anne yeter artık. Çocuğu anne baba çıldırtıyor bu sefer. Bir şey söylerken düşünün, ben bunu söyledim mi? Bu fırçaları peş peşe attığınızda çocuk size saygı mı duyacak? Duymayacak. Kendinizi tartışmaya açtırıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki bak bu çocuk bize saygısız oldu hatun, görüyor musun? E senin yüzünden langır lungur ağzından cümleler çıkıyor çıkıyor duruyor. Bir gözden geçirsene kendini. Ve çocuğunla kendi arana mesafeni kendin koyuyorsun bu şekilde. Dolayısıyla çocuğuna bir sitem edeceğin zaman onun sitem öncesi tavsiyelerini yapıp yapmadığını bir düşün. Sitem